Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası bizim üçüncü odamız. Bu odanın dereceler aniden yükselmeye başladı. Bugün yedinci günümüz kompostun. Derece yükselmeden normal. yedinci günümüzü geldik. Bugün üst katların poşetleri açacağız. Köpek klima sıcağı üflediği için üst katlar daha erken ısındı. Alt katlar bir iki gün daha duracak. Ondan sonra açacağız. Buradan dereceler yirmi bir yirmi sekiz arası gidiyor. yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi yedi olan üst katlar. O yüzden oranın poşetleri açacağız. Buradaki poşetleri de iki üç gün sonra açacağız. Bu işaretleme de poşet açıp bunu sarıyoruz. Bunun içinden geçiriyoruz. Ve yere toprak falan dökülmesin. Görüntü olarak da çok güzel görünüyor.